Sevgili dostlar, P U B G güncellemesi geldi. Yepyeni birçok modumuz var. Bu modları böyle yavaş yavaş sizlere kısa kısa tanıtacağım. Burada da böyle bir e, arena yapmışlar arkadaşlar. M dört yüz on altı ve A V M ile başlıyoruz.
Dogi dayı sesim geliyor mu?
Allah, tanıdığa geldik.
Dogi dayı.
<laughs>
Alo.
Geliyor geliyor.
Oğlum. Alo da. Abi sen abi bir A, daha yeni A V M oynuyoruz.
Geliyor geliyor.
Sen gidip şey çekiyorsun ya. M dört çekiyorsun ama bu adalet mi abi?
Ya az önce deniyordum ben kardeşim. Öpüyorum seni. Bak yayındayım şu an, tamam mı? Birisi çıkacak karşıma.
Oğlum ne oluyor ya?
Allah, kim vurdu lan beni hemen? Evet, buradan böyle silahlar da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an ben Beryl aldım. Birazcık da Beryl'le oynayalım. Ama A V M falan da oynayabiliyorsunuz. Şöyle A V M de deneyelim bir saniye. Yeni olmadı. Yine olmadı. Gel bir. Yine olmadı. Olacak şimdi. Son denemem. Evet, bu sefer oldu dediğim gibi. Gel be. Şarjörü değiştiriyoruz. Evet, diğer mod deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın burada Tank Legend modu var. Jump and Fight var. Ben bu Jump and Fight'ı deneyeceğim. Bir hiç denemedim. Şöyle moda tıklıyorsunuz. Buraya geliyor. Ondan sonra başlat diyorsunuz. Ya burada kaç kişiyiz abi? Burada on üç kişiyiz. Ya takımız lan biz. Bir dakika. Bir dakika sorayım. Selamünaleyküm. Takım.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz şimdi? Ne oluyor burada? Oğlum sıkıştım lan.
Reis bizim de ilk maçımız. Aleykümselam.
Ha tamam bak yayındayım şu an ha.
Benim ilk maçım.
YouTube'a video çekiyorum.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Ne oluyor şimdi?
Atla abi aşağıya atla.
Atladık. Atlıyorum da ne oluyor?
Atla bakalım ne olacakmış.
Ha bak şurada şey var. Balon açabiliyorsun. Tamam. Şimdi anlaşıldı. Evet evet çözdüm. Şimdi güzel bir yere geldim bak. Allah cezanı vermesin. Sözüm ona güzel bir yere gelmişim. Ee silah yok. Aa burada silahlar var. Bir dakika, silah mı bu?
Var var.
Dürbün, dürbün ne yapacağım ben? Heh.
Hangarlarda silah var.
Ha? Eyvah kötü kaldım. Altı mermim var. Hadi be, alamadım şu A K M'yi be. Allah kahretmesin.
Aldım onu.
Mesut'cum kesene bereket. Allah'ın cezası. Niye dondurma yolluyorsun? Bakayım burada silah. Aa, silahla doğdum şu an. Oo bak. Güzel. S K S'ye bırakmayayım. M dört alalım. Bak adam durmadan dondurma yatıyor.
Kasalara bakacağım.
Güzel.
Vurdum kasalar.
Al. Bir dakika. Oğlum kim sıkıyor?
Aldım altını.
Aha. Keklik. Kekliği düz ovada avlarlar. Aha. Bak görüyorum. Bak şu adam değil mi? Allah cezanı vermesin. Şeymiş lan o. Korkulukmuş. Oğlum kim sıkıyor? Hep bir diğer modumuz ise böyle Fall isimli, yani düşme İngilizce'de. Ee, bir de buna girelim. Ben buna girmiştim bir yayın öncesinde öyle bakmak için. Yani birbirlerini e, efendime söyleyeyim aşağı ettirenler, vuranlar, her türlü e, kahpeliği yapan birçok <laughs> kişi vardı. Evet arkadaşlar, kanser moduna hoş geldiniz. Burada herkes birbirine vuruyor, birbirini öldürmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi kimsenin aşağı düşüp yani görevleri, etapları halletmek gibi bir derdi yok. Herkes birbirini vurmaya çalışıyor. Şu anda da beni vuracaklar çok büyük ihtimalle ama ben şu at ağızlıya bir vurabilirsem daha hoşuma gider. Bir dakika, şuna vurup ondan sonra tanıtıma başlayacağız. Heh, tamam. Gloves. Evet, şuradan aşağı doğru. Arkadaşlar bunlar size vurmadan hemen böyle aşağı doğru atlayın. Tamam, geldik. Şimdi şurada ortada içeride böyle bug da var, şu an gözükmüyor ama yani odaların yerlerini ezberleyerek böyle geçebilirsiniz. Mesela şuradan geldim, adrenalin basıyorum şu an ben. Evet. Buradan diğer adrenalimi aldım. Aa! Birisi yaptı. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik, atladık bakalım, ilk yerdeyiz. Şimdi bak kesin bu kaşmer vuracak bize ya. Ben vurdum gerçi buna. Aa, bug'a girmedi. İlk defa bug'a girmedi. Vallahi şu an odaların içi gözüküyor. Ben de daha önce odaların içi gözükmüyordu. Şimdi duyuyorsunuz ayak izi şeylerini. Herkes hoplama zıplama derdinde. Bir dakika. Atla lan. Evet. Bak kesin geliyor peşimden, bana vuracak mı? Gelme lan. Allah senin cezanı vermesin ya. Versin mi ya? Bak. Bak bu herif yüzünden öldüm, görüyor musunuz? Delireceğim şimdi. Evet, bug'ını bulmuşuz belli ki. Şu an ben yapamasam bile bu şekilde yapılıyor. Belli ki. Evet, canı da gitmiyor insanın ya enteresan bir şekilde. Ama bu alttaki yaptı gibi. Dur geçti bu. Ananı. Dur bakayım, bunun içinde bir cam malzemesi yok mu ya? Yo, aşağı geldik. Şimdi aşağı geldik, ne oluyor aşağıda?
Kardeşim helikopter. Lan yapma lan. Vay işte budur kardeşim. <laughs> Lan nasıl altıncıyım? Evet arkadaşlar, bu tank modu. Şimdi şu an hareket etmiyor sanıyorum. Emülatörde şunu bir yapmamız gerekiyor bizim. Butonları özelleştir diyoruz. Buraya giriyoruz. Bunu kaydet diyoruz. Bir daha çıkıyoruz. Şimdi hareket etmesi lazım. Evet. Evet. Turbosu yok gibi. World of War'a benziyor bu. World of Tanks pardon. Dolaşalım bakalım. Bu hareket edemiyor. E, ateş de edemiyoruz. Bir dakika. Ateşi de elle ediyoruz oğlum. Ne saçmalık ya. Ama bu niye ölmüyor? Bak. Bu ölmüyor oğlum. Aha. Oğlum bu ne saçmalık ya. Emülatörde bu iş olmamış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Emülatörde olmamış bu iş.
Our vehicle is smoking.
Bak. Yok oğlum, bu emülatörde oynanmaz bu mod arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarış başlıyor. Büyük Erangel yarışı başlamıştır. Evet, daha benzinim var. Benzinden yana sıkıntım yok. Oo, bunlar hep burada kalmışlar. Geçiş noktasında tamamladık. Bunlar burada. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz oğlum orada takılmaya? Hazır mıyız? Hazır mıyız? İşte budur. Anan avradını yapacağın atlayışa ben tüküreyim. Oğlum benzin bitmiş kesin. Lan <laughs> manyak! Lan kimsin sen? Allah sıçtık, benzin bitti. Allah, alan geldi. Atla atla. Oğlum bu alan nasıl vuruyor? Yok abi, alan öldük ya. Üçüncü olduk. Oğlum bu Lodos kim ya? Bu Lodos her seferinde denk geliyor bu Lodos ha. Var Lodos gibi eseceğim ha sana bak. Şuna giriyorum. Parkur hard. As oğlum. Var ya. Kanser, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Çok net. Lan çekil. Var ya, çok net söylüyorum kanser. Bak çok net söylüyorum, bu kanser. Arkadaşlar kanser moda hoş geldiniz. <laughs> Çok hızlı gitmem lazım. Çok hızlı gitmem lazım. Hızlı gidip Allah! Bir dakika. E bir şey olmuyor ki şey yapınca aşağı. Bir dakika. Aa, şu an sıçtık. Lan! Hayır, hayır. No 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 no. Olamaz, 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 olamaz. Evet arkadaşlar, çıkışta böyle bir şey var. Buradan artık buradan bir farklı bölmeye giriyorsunuz sanıyorum. Burada içeride ne varsa bilmiyorum. Yani ben bunu başaramadım. Beceremedim. Ee, siz başarırsanız lütfen söyleyin sonunda ne oluyor diye. Hani ben başaramadım. Diğer modlara bakıyoruz. Squid Game'e giriyoruz arkadaşlar. Aa, gene geldi tipini se- şey yaptım. Sevdiğim. Aa. Tamam. Aa, çekil. Tamam. <laughs> Okey. Şimdi buradan birisinin atlaması lazım. Lodos, sen kendini feda et. Git. Git. Şuraya atla. Karşımıza atla. Karşımıza atla. Karşımıza atla. Hangisi? Çapraza mı gitmek gerekiyor? Ha, orasıymış, tamam. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Yapma! <laughs> Saat on birde çarptım. Ne oluyor? Niye gelmiyor geriye? Maçtan çık diyorum. Evet, oyun bitmiş galiba. Neyse, onu da artık söylersiniz nasıl bir şey diye. Burada da Ultimate Parkur diyor. Buna girelim bakalım bir de. Buradan böyle dağ parkurlarını geçiyoruz. Atla önüne, beni strese sokuyorsun arkamdan gele gele. Güzel. İyi gidiyoruz ha, şu ana kadar bir sıkıntı yok. O oğlum ne kadar ineceğiz aşağıya. Oğlum benim yükseklik fobim var bak. Tribe giriyorum şu an. Aa dur. Bir dakika. Ben niye böyle alt... Hayır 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 yapma. <laughs> Nasıl becerdim ben bunu? Evet, bir daha başladık aynı yerlere. O lanet noktaya geliyorum. Evet, burayı çok dikkatli tek tek gitmem lazım. Evet, buradan eğilerek geçeceğiz sanıyorum. Evet, eğilerek geçtik. Buradan da ilerliyoruz. Parkurun altıncı etabında ananı...
Bir dakika, şu an resteyim. Tamam, bunu da geldik. Civelek de karşımda dans ediyor benim. <laughs> Yolları gösteriyor bana ya çocuk. Evet, geldik. Bu Ghost da arkadaşlar şu an. Yani bunu tanıtım olarak YouTube'a koyarım büyük ihtimalle. Beni yayından ghostlayan bir çocuk bu. Kim olduğunu bilmiyorum. Az önce Erangel'da maçta beni de vurdu. Biraz kızgınım ondan dolayı. Pompaladı beni. Umarım bir daha öyle bir şey yapmaz. Yapmazsın değil mi? Ee, o canımız gitti lan. Tamam, sona geldik galiba. Yürü. Arkadaşlar şuradan aşağı düştüm, düşünemiyorum şu an. Bir dakika, ilerlemiyor. Orası mı? Neredeyse kalpten gidiyordum. Ya baya baya zorlaşmaya başladı işler ve gerçekten ben artık yani böyle baya sıkıntı duymaya başladım. Yapma. Daha ne yap? Bu ne şimdi? Bu neydi? O kim oğlum? Bu ne oğlum? Lan bu ne? Allah! Vurdu lan adamı. Ver lan silahını. Bu bot, bottu galiba herhalde. Bak diğer adamı da vurmuş burada. Ha, bot bu bot. Bot yazıyor zaten adında. Ha, tipinde meymenet yok zaten. Ver şunları da. Ver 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 ver. Bakalım daha ne kadar zorlaşacak. Yapma. Ben buradan nasıl çıkacağım üste? Tamam, çıkılıyormuş. Oğlum ben şu an ya çok stresliyim var ya. Ya düşersem diye. Ay arkadaşlar çok tripteyim. Hayır. Ananı! Ne? Ne? Nasıl oldu şu an? Lan! Oğlum ne oluyor? Alo? Lan dur, şuraya gidebiliyor muyuz? Vallahi gidiyorum. Oğlum bir şey yapıyorum. Yumrukla uçuyorum galiba. Yumrukla uçan ilk ayı. <laughs> Oyunu baga soktuk lan. Ne olur ölmeyeyim. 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 Ah! Arkadaşlar etabın sonu neresi bilmiyorum ama sanıyorum şurası etabın sonu. Evet, şu an enteresan bir şeyler yapıyorum ama ben de bilmiyorum ne yaptım. <laughs> Aha, kendi bombaladı. Dur bakayım. Bombamla aynı anda düşüyorum. Bakın ben bir daha <laughs> Aha, başardım. <laughs> Buralardan da Poppy yazarak e, en popüler haritalara girebiliyorsunuz arkadaşlar. Emülatörde şu an tank modlarında sıkıntı var yalnız. Yani enteresan, eğlenceli, keyifli, değişik bir şey olmuş. P U B G'ye lazım mıydı böyle bir şey? Olabilir, evet. Counter Strike'da da bir ara böyle haritalar gelmişti. F Y Pool Day falan. Bunu Counter'dan hatırlayan oldların şu an gözleri yaşlanmıştır bile büyük ihtimalle. Counter Strike oynayanlar. Ee, Pool Day. Aha, az oynamadık. Ice World vardı sonra. Ondan da az oynamadık ulan onları. Onun bir farklı versiyonu P U B G'ye gelmiş işte. Güzel yani, şu an için tarih on yedi Mart oldu artık. on sekiz Mart'ta da biz e, yeni modu bekliyoruz. Şu an için mod yok gördüğümüz gibi. Erangel, düz Erangel e, modu da bekliyoruz.